üç. Bu yine oyun burada gitmesin. Aaaa benim acıdı. Yeter lan.
Yeter lan. Aaaa!
Nedir lan senden çektiğim?
My sweet biscolata.
O neydi lan?
Ekrana korku çıkarmış ya.
Alamıyorlar mı abi bunlar?
Öldüm lan öldüm.
Lan vur şuna.
Gelsene lan. Ya çaldı.
Geldim geldim.
Ne çalması oğlum?
Nereye gidiyoruz abi?
Ne bileyim geri aynı yere geldik.
Abi.
Kaç lan. Kaç oğlum kaç aynı yere geldik. Oğlum nasıl oldu lan o? Tövbe estağfurullah.
Yalnız lag giriyor sanki.
Lütfen kalede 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 biri olsun. Kalede biri olsun. Biri olsun.
Senin yaptığın oynadığın bomba attım be.
Kalede biri olsun ya. Ya kim o kalede abi? Kim o kalede ya? Kim o kalenin içinde taklalar atan kim ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oha bak ne vuruyor adam, görüyor musun Necati?
Neco kafa attım
bak ya, bak ya.
Ah!
Geliyorum Neco.
Necati, Necati, Necati.
Oğlum geliyorum.
Bez njega ne...
Neco Jinx'i coştururken.
Oğlum sen deliysen ben de deliyim. Ben de deliyim. Oğlum hayırdır?
Lan?
Lan! Sen deliysen ben de deliyim lan.
Çok güzel. Of. Au, triple.
Öldüm.
Ya abi.
çok saçma ya, ya var ya, çok saçma denk geliyor.
Yani var
Ağzını burnunu kıracağım.
Bak deli oluyorum bak.
Ay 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 hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya ya ya.
Bir de gri bir milyon.
Ağzına bir koyacağım.
Birbirimizi kıralım. Niye insanların kalbini kıralım? Niye durum? Niye böyle yapalım?
Oğlum çok ciddi. Abi. on dakikalık bir videoydu. Şimdi ise e, ne oldu sana?
Hamza abi vurdu.
Pardon özür dilerim.
Hamza abi bana vurdu, ben tek
Arabayı vurdu.
Eğer oralarda beni duyanlar görenler olursa onların anasının Progres anasını satayım.
Abi beni eritiyorlar ya. Yapacak bir şey yok.
Baba ne yapsın daha baba? Baba ne yapsın? Baba baba ne yapsın burada? Burada ne yapayım daha?
Baba merhaba.
Abi neredeyiz şu an? Bayağı kapı açtık ya.
Aa benim ışık da bitti. Bozuldu ışık. Aa, arkamızda. Çık çık çık. Çeksene. Kapat kapıyı kapat. Lan oğlum.
Abi ağzına doğru vur abi.
Atakan gitti. Sıkış. Sıkış gir şuraya. Çekil ben de gireyim oraya.
Öldüm ya.
Oğlum ikimiz de girek la, ikimizin içinde yeri var orada.
Abi gözünü seveyim ya, dur ya.
What? I peeing on myself. Better not. You
İşte bu be. Azim farkı be.
Bu kadar.
Oğlum ne azim farkı lan. Girdim orada iki kişiyi birden çıkarttım.
Lan var ya siz çok var ya siz var ya siz çok nankör heriflersiniz ya.